Sevgili ailelerimiz, şimdi sizlerle doksan miligram F ilacımızı hazırlayacağız. İlk önce ilacımızın ne kadarını hazırlayacağımızı birlikte kontrol edelim. Hem ilacın üzerini okuduğumuzda hem de prospektüsü kontrol ettiğimizde bir ölçek F ilacı beş mililitre ve yüz miligramdır. Bu hesaba göre bir mililitre F ilacında yirmi miligram bulunmakta, doksan miligram ise dört buçuk mililitrede bulunmaktadır. İlacımızın eşit dağılması için şişeyi çalkalayalım, iyice karıştığından emin olalım. İlacımızı dört buçuk mililitre olacak şekilde enjektörümüze çekelim. İlacımızın doğru doz olması için enjektör çizgimizi kontrol edelim. İlacımızı enjektörün kılıfına koyalım. Malzemelerimizi temizleyelim.